Böyle derslerin konmasının yani bir ihtiyaç olduğunu düşündük ve onlar hala da en son e, tabii.
Çok kısa bir parantez açayım hocam. Çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Siyaset de bu cesarette olmalı. Mert olmalı.
Evet, evet.
Kardeşim ben ortaokullarını açmak istiyorum.
Tabii.
Benim amacım budur.
Şimdi evet.
Ben dindar nesil yetiştirmek istiyorum. Bundan sonraki kanunum budur, yönetmeliğim budur.
Evet. Tabii ki net olması lazım.
Mertçe çıkarsın karşımıza. Biz de mertçe çıkarız, deriz ki biz böyle bakıyoruz, M H P çıkar böyle bak.
Evet. Evet.
Ondan sonra da oturur konuşuruz. Herkesin bir ideolojisi vardır, bir düşünce yapısı vardır.
Yani biz bir evet, evet.
Ama işte biz A K P'de bunu görmedik.
Evet.
Çık kardeşim mert bir şekilde söyle. De yok o.
Biz M H P olarak karşı değiliz bu ortaokul kısmının açılmasına.
Hı. Hı. Hı hı.
Yani ama önemli olan ne biliyor musunuz? Bu çocukların da mağdur edilmemesi. Kaliteli meslek elemanları, kaliteli meslek elemanları yetişmesi.
Kesinlikle mağduriyet, yani mağduriyet her alanda bizim karşı çıktığımız bir şey.
Mesleki eğitime mi gidecek?
Hı hı.
Eğer İmam Hatipleri de bir mesleki eğitim çerçevesinde alıyorsak ki öyle baktığımızda her birinin hangi alanda görev yapacaklarsa kaliteli olarak yapmaları, mağdur edilmemeleri, herhangi bir siyasi e, fikrin veya ideolojinin elemanı olmadan çalışmaları hedef.
Hı hı. Hı hı.
Ki eğer bu e, hedefleniyorsa, bunların açılmak isteniyorsa harbi olarak açılması lazım. Milliyetçi Hareket Partisi olarak da biz bunları destekliyoruz. Ama şimdi bunların da net olarak yapılması lazım. Bu çocuklara hangi bilgileri vereceksiniz?
Evet.
Bunların artık iyice tasnif edilmesi lazım.
Sinsiliğin de anlamı yok.
Evet.
Yani işte kuzu postu giymiş kurtluğun anlamı yok. Bizim korkumuz ne? Ben kişisel olarak da şunu söyleyeyim. Bakın şu rapordaki düşünceye bakın. Diyor ki anayasamız kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Hükmü anayasadan çıkarılsın.
Evet.
Şimdi o zaman sen bana çıkacaksın, diyeceksin ki kardeşim benim inancıma göre kadınlar başını kapatmalıdır. Benim eşim başı açık. Zorlanamaz hükmü kalktığında beni zorladığında anayasal bir korum, koruma kalmayacak ortada.
Evet.
Diyelim ki bir vatandaşımız oruç tutmuyor. Tutan da var, tutmayan da var. Veya beş vakit namazının bir, bir kısmını kılamıyor. Cuma'ya gidiyor sadece. Sen bu zorlamayı getirecek bir şeyde işte biz hep bunu anlatmaya çalıştık. Yavaş yavaş bu fikirler ortaya çıkıyor. Diyor ki on dördüncü madde hükümlerine aykırı olmamak şartıyla diyor, din eğitimi devlet tarafından zorunlu olarak verilir diyor anayasa. on dördüncü madde kalkacak diyor. on dördüncü madde de
Bunu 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 şey değil değil mi? Yani A K P'nin bir şey değil.
bu Ensar Vakfı'nın, benim şimdi ben bunu A K P'ye mal etmiyorum, söyledim, bu Ensar Vakfı'nın şeyi.
Ensar Vakfı'nın anladım.
Yok, evet. Sivil toplum
Ama beni korkutan düşünceler bu düşünceler. Yarın öbür gün anayasada önümüze getirilip bu düşünce konulacaksa, bizim genel başkanımız çıktı ne dedi? Kılık kıyafet özgürlüğü diye bir şey vardır. Genç kızlarımızın üniversiteye gitmesinde başörtüsü engeli kalkmalıdır dedi.
Ben, biz de.
Çok doğru bir yaklaşımda mesela bu sorun çözüldü. A K P artık buradan beslenemiyor. Ama hemen bir ay sonra neyi getirdiler? İlkokulda başörtüsü.
Evet.
Ya küçücük yavrular, tabii benim onların dünya görüşüne de karışmıyorum. Ama kimse kimsenin yavrusunu zorlamamalı. Ben kişisel özel hayatımdan bir şey söyleyeyim. Ben yavrumu aldım yanıma. sekiz yaşında, yedi yaşındaydı. Dedim bir gelsin bir camiyi görsün. Çocuk gittiğinde, çocuk bu camiye girdiğinde herkes rüküye secdeye gidince çocuk korktu.
Bunu benimle yaşamasını isterim. Mesela annesi ona akşamları birkaç süre dua öğretir. Şey yapar. Ama sen zorla gelip de benim çocuğuma işte sen fıkıh öğreneceksin bilmem ne, böyle bir şey kabul edilebilir değil bizim için. Yani bu ayrımları çok net ortaya koymaya çalışıyorum ama bunun sömürüsü siyasette biz öyle bir noktaya gidiyor ki şimdi eğitimdeki ihtiyaçlar meselesini konuşamaz hale geldik.
Şimdi tabii bu yani e, efendim bu konular bu konular işte konuşulmaya başlanınca hemen olaya bir şekilde e, Sayın Topçu'nun da biraz önce ifade ettiği gibi hemen bunu İmam Hatip konusuna çeki veriyorlar.
Buyurun lütfen. Hı. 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 Hı hı.
Dolayısıyla sanki siz buradaki biraz önce konuştuğumuz programın başından bu yana, program başından beri
Ya o çocuklar da mağdur edilmeli. Bunlar da bizim çocuğumuz. Ne olur ki yavru
Evet, tabii
bir
daha
canım, tabii.
birçok
bunlar küçücük
Evet.
birçok birçok satır başlarıyla birçok alana, birçok soruna değindik.
çocuklar yani. Hı. Hı. Hı hı. Hı.
Ve bunların hiçbiri de İmam Hatiplerle alakalı değildi.
Hı hı.
Ama öyle bir noktaya getiriliyor ki kamuoyunda şu sloganlaştırılarak sanki bu önerilen eğitim sistemine karşı çıkıyorsanız ya da farklı bir görüşünüz varsa veya eleştiriliyorsanız aslında sizin amacınız İmam Hatiplere karşı çıkıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani yıllarca bu konuda bu tür ayrışmayı ve e, toplumu inanç bazında bu şekilde bilgilendirerek bu şekilde ayrıştırmayı hakikaten çok güzel yaptılar. Bu konuda da çok mahirler. Yine bunu kullanmaya başladılar ve
Ama çok yanlış, çok tehlikeli. Bu ülke
Tabii, tabii, tabii.
kesinlikle
için çok zararlı bir şey
Kutup,
kesinlikle bakın
yaptılar.
kutuplaşmayı gündeme getirdiler.
bir yanlış anlaşılma da
Ya yazık günah, siyaset için bu
Tabii.
burada bir yanlış anlaşılma da şu var.
değer miydi yani?
Yani şunu da hemen ifade etmemiz lazım. Bir, bu o, e, İmam Hatiplerin orta kısmıyla ilgili de çok yanlış bir e, tartışma şeyi var. O da şu. E, İmam Hatiplerin orta kısmı yirmi sekiz Şubat'ta falan kapatılmış değil. Böyle bir şey yok. İmam Hatiplerin orta kısmı, ya daha doğrusu ortaokul şeklindeki e, ortaokul şeklindeki İmam Hatipler bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kapatılmıştı.
Mevlüt Hocam bitirsin, bir reklam arasına gideceğiz. Siz bir...
bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bu yana e, İmam Hatip, yani İmam Hatip'in orta kısmı yok. Öyle bir ortaokulu yok.
Hı hı.
Peki ne vardı peki? Şu vardı. İmam Hatip liselerinin içerisinde ortaokullar vardı ve bu evet.
Hı hı.
ortaokulların da diğer ortaokullardan tek farkı sekiz saatlik müfredata ilave edilmiş bir ders programının olması.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu da üç artı beş.
Çünkü o çocukların da temel eğitim alması lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Yani ha.
üç artı beş yani sekiz saatlik, yani bugün herhangi bir ortaokul dediğiniz kısma sekiz saat Kur'an-ı Kerim ve e, Arapça dersini koyduğunuzda, yani bizim yirmi sekiz Şubat süreci o dönemdeki e, Eleştirdiğimiz şey aslında nedir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, oradaki sekiz saatlik dersin kaldırılmış olmasıdır.
Hocam bir reklam arasına gidelim. Bu yirmi sekiz Şubat süreciyle bunun ilişkisini de konu, konuşarak devam edelim, olur mu?
Ya o burayı, burayı konuşmamız lazım ama ama şunu şunu defalarca altını çizmemiz lazım.
Hı hı.
Yani biz, siz de ifade ettiniz ama yani buradaki herhangi bir şey değil.
Hı.
Tabii herkes kendi e, partisinin konuya yaklaşımını söylüyor.
Evet. Tabii ki medeniyet de bu.
Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak hep başından beri ifade ettik.
Hı. Hı hı.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz İmam Hatiplere karşı değiliz.
Hı hı.
İmam Hatiplerin orta kısmı buna da karşı değiliz.
Hı hı.
Yani din eğitimi alınması buna da karşı değiliz. Bunun hem de en iyi şekilde doğru, dürüst ve e, dinimizin emrettiği tarzda, şekilde verilmesi lazım. Ama bu konunun da istismar edilmemesi lazım.
Ben de şunu söyleyeyim. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak asla ve kata İmam Hatip okullarına karşı değiliz. Ancak biz imam ve hatip yetiştirmesi amaçlı İmam Hatip okullarını şey yapıyoruz. Yani bütün meslek gruplarının İmam Hatip kökenli olarak zorla yapılmasına da biz sıcak bakmıyoruz. Değerli izleyiciler, bir reklam arasına gideceğiz. Dönüşte bu yirmi sekiz Şubat süreci eğitim politikaları konuşmaya devam edeceğiz efendim. Görüşmek üzere.